SKORG kanalından hepinize selamlar demek isterdim ama selamlar canlarım dostlarım. Bugün sizlerle beraber Warframe'de hikaye moduyla gene karşınızdayım. Uyanış Part 2 diyeceğim. Ben <laughs> bölüm 1 part yazmadım yalnızca, işin kötü yanı. Ona da bir düzenlemem gerekecek. Quest'i tekrarla. Gerçi bu quest'i çoğunuz hatırlayacaktır ki ben zaten Excalibur oynayış diye yazmışım. Part 1 yazmama gerek var mı? Var. Olmaz mı şimdi? Zaten ben burasını artık ezberledim. Part 1 dedik mi yeterli olacaktır. Zaten şimdi ben burada ne yapacağım diye sorarsanız şöyle tarif edeyim ben sizlere. Şimdi biliyorsunuz ki buralarda bayağı bir farklı farklı şeyler var. Hani Warframe hakkında gerek değişik diyorlar bizlere ki bu sefer kendi kafama göre silahlara takılacağım. Bu sahneyi bir önceki bölümü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ben buradan geçiyorum hızlı şekilde. Sinematikleri pek fazla göstermeyeceğim. Özellikle burada göstermeyeceğim. Biliyorsunuz ki ben bir öncekinde Excalibur oynadım. Bugün Mag ile karşınızdayım sevgili dostlarım. Gel lan Mag. Seninle beraberiz bugün. Bir de Vault'ta şeyi göstermeyeceğim. Oynanışını hikayesini göstermeyeceğim. Gene normal oynanış videolarından devam edeceğiz böyle. Gerçi benim bir tane daha çektim. Ben oyun şardan çıkartırım bugün. Mükemmel olur. Mag geliyor. Burayı da izlemeyenleriniz izleyin.
Quick, use your power. Defend yourself.
Ne yaptı la o? Bunlar öldü, tamam, sıkıntı yok. Yağmurlu olduğu için 3 FPS. <laughs> Bir dakikayın. Geri geldim. Mag üretti miydim ya ben bunu? Galiba ben Mag'i üretmiştim.
An extraction ship is waiting for you, but the Grineer will be hunting you. Arm yourself.
Yapma be, ben direkt CTRL Space yapıyordum ya. Şimdi Sword Skana en sevdiğim. Aslında Mag sessiz öldürmeler için efsane bir karakter olabilir.
Gene benim canilim tuttu galiba oyunda. Manipüle ediyoruz galiba düşmanları, tam bilmiyorum ama.
There's a cache of weapons ahead. Grab what you can.
Tamam, bunu da çektik. Arıza yok. Devam ki. Devam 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 devam. Durmak yok. Lato tabii ki de ya. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Zaten kastırdılar.
Good. The extraction point is up ahead. Hurry, before Vor finds out you've escaped.
Full komple 25 enerji yiyor ama tek de atamıyoruz artık. Ha, bunlar iki seviyeymiş. Ya arkadaş. Zaten Mag'in yeteneklerinin maşallahı var. Bunun normal oynanış videosunda göreceksiniz.
Do you remember how to dash up?
Onun bir şey dokunup çarpma hasarı yedi. Oyun bize bunu hiç öğretmiyor bir kere. Bu bullet jump'ı. Awakening 4. bölüm. Temel engel aşma hareketleri. <laughs> En kolay. Fakat kesin tombiş içinden geçeceğim.
Salvage team, why
Kurtarma ekibi neden rapor vermediniz? Kurtarma? Galiba onlar öldü. SKORG farkıyla falan. <laughs> Mac koşuyor bu sefer. Önce Excalibur, şimdi Mac.
You made it. There's the extraction ship.
Bence düşünmeyelim öyle biz. Gitti. La benim vatoz gemimi vurdular be. Yazık değil mi arkadaş? Ne istediniz benim vatoz gemimden? Bak hepsini bu kafasına tükürdüğümün adamı yaptı. Ya bir de kaçıyor ya. Adam manyağın teki, kafayı bozmuş kraliçeleriyle beraber.
Play with this!
Ama bu kaçarsa ben bununla vs yapamam ki ya.
My decrepit heart is pounding. This one is stronger than the rest.
Şimdi direkt buraya geleceğiz. Bir önceki bölümde hatırlanır.
This Tenno is mine.
Quick, get to the console and release the lockdown. Do that, and I will guide you to your old ship. It's your only chance.
Ya hayır, bunlar bir kere bölgeyi kapatsa ne yazar ki?
The Queens want to destroy you.
Kraliçeler seni yok etmek istiyor fakat daha fazlasını bilmem lazım. Vallahi var. Seninle ayrı bir gün vs yapacağız. Merak etme, için rahat olsun. Seni ben yaşatmayacağım ve bunu özellikle de videoya çekeceğim falan. Bir önceki bölümü bilenler Excalibur'da yay çektim. Yani yayı kullandım. Şimdiki ise tabancadan devam.
Ama öyle keskin nişancı, ağır silah tarzı bir çeşit koysalamış bari de silah çeşitlerini de yapabilseydik. Ama sen ölmek bilmez insan çıktın, bir git bakalım. Revle revle revle. Evet. 6. bölüm 1. silah. X versene yazak. X benim şu anda işime yaramaz burada. İyi bir öğretiyormuş yine de oyun. O kadar şey değilmiş. Bir de diğer yeteneklerim aktif değil, sadece tek yeteneğim aktif. Ama oyunun da maşallahı var yani şimdi birinci yetenekleri hasar verenleri seçmişler devamlı. Yay olsa yayda hepsini çekiyordum ben sessizde de. Bilenler bilir Excalibur'da. Geliyor.
Stop touching me, you.
Bana dokunmayı kes. Ne?
Are my senses
Sensörlerin beni mi kandırıyor yoksa?
Is that you?
Operatör bu sen misin? Yo.
Enemy reinforcements are here. Ship Cephalon, we require immediate extraction.
The operator is in danger. I will need a few moments to cycle the engines.
Tenno, are you afraid? You cannot hide from these old eyes. I've marked you. You will return to me.
Merak ettiğim bir şey var.
Çıktım. Ben normalde gemi yok olacak diye çok tırsıyordum burada. Gemi yok olmuyor, yok olmadığını öğrendim. Hasta la vista çocuklar diyecektim, diyemedim. Bu arada yayın nasıl olduğunu merak edenleriniz varsa Excalibur tarafını izlemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi 3 yenisini atacağım. Hanginiz hangi Warframe'i severse ondan devam edersiniz. Gerçi ondan sonra bir daha video çekmeyeceğim. Salacağım bir daha işi. Artık ayrı bir olay da. Ben şimdi bir şeyi merak ediyorum. Ben oraya nasıl tutunabiliyorum? Gittik. Benim kuş duysa şimdi cevap verir. Şeylerle falan neyse. <laughs> Orası Hatta ben bir dahaki videoyu 60 FPS deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. Şu anda 30 FPS limiti var çünkü video programında büyük ihtimalle bazı şeyler de ondan da kasıyor. Evet, Warframe uyanış, MAG oynanış videosu da böyleydi sevgili dostlar. Umarım beğenirseniz. Volt'u da istiyorsanız ona göre de bir beğeni atın. Excalibur'dan hariç bak bir de MAG'i atıyorum sizlere. Hani kıymet bilin falan yapıyorum şimdi. <laughs> Neyse dostlar, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.